Evet arkadaşlar, bu soruda aslında bir tropizma örneğini vermiş. Yani bir bitkinin ışığa ya da yer çekimine göre gövdesinin yönelim yapmasını vermiş. Fakat bunu şu şekilde değerlendirmek lazım. Yani canlıların ortak özelliklerinden hangisine girer bu? Bu uyarana verilen bir tepkidir, değil mi? Dolayısıyla diyor ki yukarıdaki örneğe benzer olmayan örnek hangisidir aşağıdakilerden? Öglena'nın ışığı algılayıp o yöne doğru hareket etmesi. Evet, uyarana verilen bir tepkidir. A doğru. Düşük sıcaklıkta kaslarda istemsizce titreme. Bu da nedir? Uyaran düşük sıcaklıktır ve kaslarımız ısı üretebilmek için titreme yapar ve bu sayede de vücut sıcaklığını artırır. Bir diğeri akşam sefası bitkisinin geceleri çiçek açması. Bu da nedir? Işığa duyarlı olarak ışıklı ortamda çiçeklerini kapatıyor, karanlık ortamda açıyor. Yani yine uyarana verilen bir tepki var. Mürekkep balığının tehlike anında suya renkli sıvı püskürtmesi yine tehlikeye karşı kendisini koruyabilmek için uyarana verdiği bir tepki var. C'deki develerin hörgüçlerinde yağ depolaması ise bu o canlının evet bir adaptasyon özelliğidir. Bu sayede uzun süre su içmeden de hayatını devam ettirebilir. Ama bu bir uyarana verilen tepki değil, zaten o türe özgü daimi bir ortak özelliktir. O yüzden cevabımız Ceyhan. Yukarıda verilen olaylardan hangileri prokaryot ve ökaryot organizmalarda ortak olarak gerçekleşir? Prokaryot, bakteri ve arkeler, yani çekirdek zarı ve zarlı herhangi bir organel bulundurmayan canlılar. Ökaryot ise çekirdeği olan ve zarlı organellere sahip olan canlılar. Şimdi buna göre ortak olanları arıyoruz. Ribozomda gerçekleşen protein sentezi. Evet, ribozom herhangi bir canlı ayırt etmeksizin tüm canlı hücrelerde ortak olarak bulunur ve hücrenin proteinlerinin üretimlerini gerçekleştirir. Bir doğru. Ama tabi burada bir dipnot olarak düşmekte fayda var. Ribozom örneğin insandaki alyuvar hücrelerinde yoktur. Ama zaten alyuvar hücrelerinin içerisinde herhangi bir çekirdek ya da organel diye bir oluşum yoktur. O yüzden onu hariç tutmak lazım. Onun dışında canlı hücrelerde ribozom vardır ve aktif olarak protein sentezini gerçekleştirir. Bulunduğu yer farklılık gösterebilir ama tüm canlılarda vardır. 2. Çekirdekte gerçekleşen DNA sentezi. Şimdi çekirdek sadece ökaryotlarda bulunduğu için prokaryotlarda bulunmaz. 2'yi almıyoruz. 3. Bazı hücre zarı bileşenlerinin sitoplazmada sentezlenmeleri. Hücre zarı bileşeni dediğimiz şey nedir? Mesela proteindir. Evet, her hücre kendi proteinini kendisi üretir. Mesela nedir? Fosfolipittir. Evet, yine hücre içerisinde bunun üretimi gerçekleşir. Bir başkası ne olabilir? Bir başkası karbonhidrat olabilir. Yani glikoz. Evet, bu glikozu tüm canlı hücreler kendi üretmeyebilir, dışarıdan alabilir ama nihayetinde proteini, en basitinden proteinini kendisi üretti mi? Evet, üretti. O yüzden bazı hücre zarı bileşenlerini sitoplazmada sentezlemesi dediği için bu da doğru olmuş oluyor. Cevabımız 1 ve 3 Denizli.
Burada herhangi bir canlı hücrede gerçekleşen 3 ayrı olayla alakalı 3 tane ayrı grafik vermiş. Bununla ilgili diyor ki yukarıdaki grafiklerde gösterilen olaylardan hangileri tüm canlılarda gerçekleşmez? Burada önemli olan nokta şu. Tüm canlılarda olmayanları arıyoruz. Şimdi üretilen oksijen miktarı ne yapmış birinci grafikte? Zamanla artmış. Oksijen hangi olayda üretilir? Fotosentezde üretilir. Peki tüm canlılar fotosentez yapar mı? Tabii ki hayır. O zaman bir numara demek ki evet tüm canlı hücrelerde gerçekleşmez. 2. Zamanla tüketilen ATP miktarı artmış. Yani bir sayaçtan okunan değer gibi düşünebilirsiniz. Bir hücre eğer yaşıyorsa ki canlılarda gerçekleşen demiş, o zaman ATP'yi hem üretmek hem de tüketmek zorundadır. Dolayısıyla bu tüm canlı hücreler için ortak bir özelliktir. Gelelim 3'e. Zamanla protein miktarı azalmış. Hani bunu sindirim olarak da düşünmeyin. Protein üretildikten sonra ne olabilir? Hücre zarının yapısına katıldığı için protein miktarı zamanla azalabilir. Enzim sentezinde kullanıldığı için azalabilir vesaire. O zaman demek ki protein üretimi ve protein miktarının zamanla azalması da yine tüm canlı hücrelerde ortak bir özelliktir. Fakat biz neyi arıyorduk? Biz tüm canlılarda ortak olarak olmayanı arıyorduk. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Evet, burada da soruda aslında hücre, doku, organ ve sistem şeklinde bir organizasyon şeması çizilmiş. Diyor ki aşağıda verilen canlılardan hangisinde yukarıdaki organizasyonun benzeri görülmez? Şimdi arkadaşlar bu canlının çok hücreli olması lazım. Çünkü dokudan oluşuyor. Çünkü organ var. Çünkü organlar bir araya gelerek sistemi oluşturmuş ve organizma meydana gelmiş. O zaman aslında bu soru ne olacak? Tek hücreli olan canlıyı arayacağız. O da amip olmuş oluyor. Cevabımız Adana. Amip değil de bakteri deseydi yine bakteri olmuş olurdu cevap. Ya da öglena demiş olsaydı yine o şekilde olmuş olurdu. Yani bir hücreli canlı olması gerek. Bir çözeltinin pH değeri bir birim azaldığında çözeltinin asitlik değeri 10 kat artar. Buna göre demiş pH değeri 3 olan bir çözelti pH değeri 6 olan çözeltiden kaç kat güçlü bir asittir diyor. Şimdi o zaman 3 ile 6 arasında aslında direkt matematiksel işlem, yani asitleri bazları bilmeye de gerek yok. pH 3 4'e göre 10 kat. 4 5'e göre 10 kat. 5 de 6'ya göre 10 kat daha güçlü bir asittir. Dolayısıyla pH değeri 3 olan bir çözelti 1000 kat daha güçlüdür denilebilir pH'i 6 olan çözeltiye göre. Yani cevabımız Denizli. Yukarıdaki organik moleküllerden hangileri polimerleşmez? Polimer neydi? Polimer aynı ya da benzer moleküllerin ardışık olarak birbirlerine bağlanmasıyla oluşan makro bir molekülü meydana getirmesiydi. Mesela amino asitler polimerleşerek proteinleri oluşturur.
Nükleotitler polimerleşerek DNA ya da RNA moleküllerini oluşturur. Glikozlar polimerleşerek nişasta, selüloz, kitin gibi molekülleri meydana getirir. Fakat vitaminlerin polimerleşme gibi bir özelliği yoktur. Bunlar enzimlerin yapısına koenzim olarak katılırlar ve doğrudan doğruya metabolik olaylarda kullanılırlar. Yani ardışık olarak örneğin bir sürü C vitamininin birbirlerine herhangi bir bağla bağlanıp da büyük bir molekül oluşturma özelliği yoktur. Cevabımız Adana. Evet, bu soruda arkadaşlar bir grafik sorusu, gözünüz korkmasın, aslında kolay. Bir hücre içindeki karbonhidratlara K, proteinlere P, lipitlere L, nükleik asitlere de N ismini vermişler. Ve bunların birim zaman önceki ve sonraki değerleri belirlenmiş. Yukarıdaki tablo elde edilmiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Burada yeşille gösterilen olaydan önceki, maviyle gösterilen ise olaydan sonraki. Yani burada baktığımızda mesela karbonhidrat o andan önce de sonra da aynı miktardaymış. Halbuki proteine baktığımızda belirlenen zaman diliminden önce az, sonra ise fazla. Halbuki lipite baktığımızda başlangıçta çok, sonrasında az. Nükleik asitlere baktığımızda başlangıçta az, sonradansa çok. Neyi arıyorduk biz? Yanlış arıyorduk. A. Bu hücrede serbest amino asit miktarı azalmıştır. Nereye bakacağız? Proteinlere bakacağız. Zamanla serbest protein miktarı, daha doğrusu protein miktarı artmış mı? Artmış. Peki protein üretilirken ne kullanılır? Amino asitler kullanılır. O zaman demek ki serbest amino asit miktarı azalmıştır diyor. Cevap A doğru. B'ye bakalım. Hücrede anabolik tepkimeler gerçekleşmiştir. Anabolik tepkime yapım tepkimesi demektir. Mesela protein sentezi gibi, nükleik asit sentezi gibi olaylar anabolik tepkimelere örnektir. Yani B de doğru. C. Hücrede yeni hidrojen bağları oluşmuştur. Hidrojen bağları kimlerin arasında vardır? Örneğin DNA'nın yapısında ve tRNA'nın yapısında vardır. Burada DNA, RNA diye ayırt etmemiş. Nihayetinde şu en sondaki grafiğe baktığımızda nükleik asit miktarı artmış mı? Artmış. Eğer bu DNA ise ya da tRNA ise hücrede yeni hidrojen bağları oluşmuş olabilir. Yani C de doğru. D. Hücrede ATP üretilmemiştir. Şimdi arkadaşlar buradaki gerçekleşen dönüşüm olayları olsun, sentez olayları olsun bunların tamamında. Aslında hücre hayatını devam ettirirken daima kendine ait ATP'yi üretmesi ve tüketmesi gerekir. Çünkü ATP dışarıdan, komşudan alınabilecek bir molekül değildir. Burada ne demiş? Hücrede ATP üretilmemiştir diyor. Dolayısıyla bu yanlış bir bilgi. Biz yukarıdan bu hücrenin canlı olduğunu anladıysak eğer mutlaka ATP'sinin üretildiğini de tüketildiğini de bilmemiz gerekir. Yani yanlış olan cevap Denizli.
Yukarıdaki görselde karbonhidratların hangi özelliği gösterilmemiştir diyor. A. Hücre zarına özgüllük kazandırma. Mesela ilk şekle baktığımızda hücre 1 ve hücre 2 arasında birbirlerini tanıyorlar. İşte hücrelerin birbirlerini tanımaları bu hücre zarına özgürlük veren moleküller sayesinde oluyor. Yani A'dan bahsedilmiş. B. Enerji maddesi olarak harcanma. Şuradaki bir şekle baktığımızda mesela mitokondri ne yapmış? Dışarıdan oksijen almış, karbondioksit ve suyu dışarıya atmış. Hangi olaylar sırasında oksijen alınıp karbondioksit ve su dışarıya atılır? Oksijenli solunum sırasında. Burada da karbonhidratlardan faydalanırız. O zaman B de doğru. C. Dış iskeletin yapısına katılma. Dış iskelet kimlerde vardır? Dış iskelet eklem bacaklılarda vardır. Burada da çekirgeyi vermiş. Dolayısıyla bundan da söz etmiş. D. Hücre duvarının yapısına katılma. Hücre duvarı kimlerde vardır? Bakterilerde, arkelerde, mantarlarda, bitkilerde vardır. Burada da bir bitki hücresini çizmiş ve özellikle dış yüzeyini de belirginleştirmiş selülozdan oluşan hücre duvarını. Dolayısıyla bu da var. Hayvansal hücrelerde depolanabilme. Evet, aslında karbonhidratlar hayvansal hücrelerde glikojen şeklinde depo edilirler. Fakat burada o özelliğinden bahsetmiş mi? Bahsetmemiş. Yani aslında bilgi doğru fakat yukarıdaki şekillerin herhangi birisinde söz edilmediğinden dolayı E seçeneği yanlış. Evet, burada arkadaşlar DNA, RNA ve polipeptidin yapısal özelliklerinden, yapısında bulunan monomerlerin kaç çeşit olduğundan ve peptit bağı bulundurup bulundurmadığından bahsetmiş. Bir tablo oluşturmuş. Tabloda bazı yerleri de boş bırakmış. Şimdi arkadaşlar sırasıyla gidecek olursak, örneğin DNA'nın deoksiribonükleotitlerden oluştuğunu söylemiş. RNA'nın ribonükleotitlerden oluştuğunu söylemiş. Polipeptit neden oluşur diye soruyor. Polipeptit nedir? Çok sayıda peptit bağı içeren molekül demektir aslında bu. Yani biz buna kısaca protein diyoruz. Protein kimlerden meydana gelir? Protein amino asitlerden meydana gelir. O zaman cevabımız ya B ya C olacak. Daha sonra devam ediyoruz. N boşluğuna bakalım. Diyor ki DNA'nın yapısında 4 çeşit deoksiribonükleotit bulunur. RNA'nın yapısında da yine aslında 4 çeşit ne bulunacaktır? Ribonükleotit bulunacaktır. Hangileri yani? Adenin, guanin, sitozin ve urasil nükleotitleri. Gelelim peptit bağının DNA'da bulunup bulunmamasına göre. DNA'nın yapısında bulunan bağlar. Glikozit bağı vardır, bazla şeker arasında. Ester bağı vardır, şekerle fosfat arasında ve nükleotitler de karşılıklı olarak hidrojen bağlarıyla bağlanırlar. Halbuki peptit bağları sadece proteinlerin yapısında bulunur. O zaman DNA'nın yapısında ne olmuş olacak? Peptit bağı yoktur diyoruz. Yani cevabımız Ceyhan.
Burada da arkadaşlar bir substrata birden fazla enzim etki edebilir. Hemen bakıyoruz. Örneğin şuradaki C1 substrat. Buna C1 ya da C2 enzimleri etki edip farklı ürünlere dönüştürmüş mü? Evet. Dolayısıyla bir substrata birden fazla enzim etki edebilmiş. Bir yerde olması yeterli. 2. C1 enzimi denatüre olursa görevini C2 enzimi devralabilir. Eğer C1 enzimi çalışmazsa C'den D ürünü oluşmaz. Yani yukarıdaki reaksiyon durur. Fakat C2 enzimi sağlamsa burada C substratını J'ye dönüştürür. Ama sonuç itibariyle C1'in görevini yapmış olmaz. Yani hiçbir enzim bir başkasının vazifesini üstlenip de o reaksiyon dizisini kaldığı yerden devam ettirmez. 3. K enzimini kodlayan gen mutasyona uğrarsa ortamda da K maddesi birikir. Evet, bakıyoruz. Burada K enzimi kimi kime dönüştürmüş? K substratını L ürününe dönüştürmüş. Otomatikman eğer buradaki şu enzim bozulacak olursa K L'ye dönüşemeyeceği için ortamda K maddesi birikmeye başlayacaktır. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 Denizli. Evet, bu soruda aslında modifikasyon, adaptasyon, mutasyon farklarını bilmemizi istiyor bizden. Kutup tilkilerinin genellikle kış aylarında ya da kar yağdığında kürk rengi beyazlaşır. Kar olmadığı zamanlardaysa kürkü koyu renk olmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi tilkilerde mevsimler arasındaki kürk rengindeki değişimden sorumlu en muhtemel mekanizmadır? Buradaki durum modifikasyon. Peki modifikasyon nedir? Modifikasyon genlerin yapısı değişmeksizin sadece genlerin çalışma şeklindeki değişme sonucunda ortaya çıkan durumdur. Hani bunun farklı örnekleri var. Örneğin bir insan spor yaptığında kaslarının güçlenmesi de aslında modifikasyondur. Neden? Çünkü orada kaslardaki hücrelerin genetik yapısı değişmiyor. Fakat daha fazla aktin miyozin proteini üretiyor. Veya buna benzer farklı işte çiçeklerin veya bitkilerin çiçek açmasıyla alakalı veya Himalaya tavşanlarının post rengiyle alakalı durumlar olabiliyor. Yani buradaki de sonuçta tilkinin genlerinde herhangi bir değişiklik yok. Sadece ne oluyor? Kış ve yaz arasında post rengi değişiyor. Bu da nedir? Soğukta kürke renk veren pigmentlerin üretimini sağlayan enzim etkinliğini yitirmektedir. Bundan dolayı da pigment üretilemediği için haliyle ne olacak? Koyu rengi oluşturan madde bulunmayacak ve post rengi beyaza dönmüş olacak. Yani bir nevi hani albinoluk değil ama albino gibi olmuş olacak. Sonra tekrardan havalar ısındığında o enzim yeniden üretilecek. Çünkü gende bir bozulma yok. Gen sağlam. O enzim yeniden üretilecek ve post rengi tekrardan koyulaşmış olacak. O yüzden cevabımız Bursa. Evet, bu soruda enzimlerin çalışma hızına etki eden faktörlerden bahsedilmiş. Burada 3 tane grafik var. Şurada birinci grafiğe baktığımızda substrat yoğunluğu arttığında tepkime hızı artmış. Ama belli bir süreden sonra substrat yoğunluğunu siz ne kadar artırırsanız artırın hız artık değişmemiş.
İkinci grafiğe baktığımızda, yani şuraya baktığımızda diyor ki tepkime hızı zamanla azalmış. Sonra belirli bir zaman diliminde ortama substrat ilave etsek bile tekrardan tepkime hızlanmamış. Çünkü ortamda X denilen bir madde varmış. Muhtemelen buradaki X maddesi inhibitör etkisi yapmıştır. Neydi inhibitör? Enzimlere bağlanarak onların çalışmasını engelleyen maddelerdi. Haliyle biz ortama yeni substrat ilave etsek bile X maddesinden dolayı enzimler kullanılamaz hale geldiği için reaksiyon tekrardan devam etmemiş 2 numaralı grafikte. 3 numaralı grafiğe bakalım. Burada da Y yoğunluğuna bağlı olarak tepkime hızını çizmişler. Zamanla tepkime hızı azalmış. Ve biz ortama yeniden substrat ilave ettiğimizde reaksiyon ilk başta hızlanmış, sonra tekrardan durmuş. Demek ki 3 numaralı grafikte Y maddesi enzimin yapısını bozmadığından dolayı biz ortama substrat ilave ettiğimizde tekrardan reaksiyon başlamış. Şimdi buna göre doğru olan yorumlara bakalım. 1. Enzim etkinliği substrattan başka moleküller tarafından da etkilenir. Doğrudur. Çünkü mesela 2 numaralı grafiğe baktığımızda burada substrat var ama yine de reaksiyon olmuyor. Niye? Çünkü ortamda X denilen bir madde var. Örneğin inhibitör olacak bir madde var. 2. X maddesi enzime geri dönüşümsüz olarak bağlanmıştır. Bu da doğru. Zaten inhibitör maddeler enzimlere bağlanır ve enzimi kullanılamaz hale getirir. O zaman buna çözüm olarak ne yapmak lazım? Ortamdan inhibitörü ve bozulmuş enzimleri uzaklaştırıp yapısı sağlam yeni enzimler ilave edersek reaksiyon tekrardan başlayabilir. 3. X organik, Y inorganik özelliktedir. Olabilir, olmayabilir. Yani biz burada X'in ya da Y'nin organik ya da inorganik olmasıyla alakalı herhangi bir veriye sahip değiliz. Baktığımızda anlayabilmemiz de mümkün değil. Ya da şöyle bir genelleme de yapamayız. Mesela X'e dedik ki inhibitör bir maddedir. Ama bu inhibitör madde mutlaka organik olacak ya da inorganik olacak diye bir zorunluluk yok. O yüzden 3'e eliyoruz. Cevabımız 1 ve 2 Bursa. %22 adenin nükleotit içerdiği belirlenen bir DNA zinciri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bunu şöyle ifade edelim. DNA'mızın iki tane ipliği var. Birinci ve ikinci. Adeninler, timinler, guaninler ve sitozinler toplam oranı ve sayıyı ifade edeceğimiz için sadece bu şekilde gösterebiliriz. Sanki tek bir iplikte bulunuyormuş gibi bir mahsuru yok. Diyor ki toplam adenin oranı %22'ymiş. Biz biliyoruz ki adenin kadar da ne vardır? Timin vardır. Dolayısıyla timin oranı da %22'dir. Ama bakın 22 tane değil, %22. Örneğin DNA'da 500 tane toplam nükleotit varsa bunun %22'si farklıdır. Toplam 3600 tane nükleotit varsa bunun %22'si başkadır.
O yüzden %22'ymiş. Şimdi ne yaptı? %22, %22 daha %44 yaptı. Geriye ne kaldı? O zaman guanin ve sitozinlere ise dağıttığımızda %28 kalmış oldu. Yani %56'yı bunların ikisine dağıtmış oluyoruz. Şimdi bizden ne istiyor? Yanlış istiyor. Şimdi bakalım. Bir kere Bursa hemen direkt gözümüze çarptığından dolayı Bursa bir kere doğru. Niye? Çünkü adenin kadar timin vardır. Ne demiştik? Guanin ve sitozin sayıları eşit ve oran olarak da %28'e %28. O zaman bu da doğrudur. Sonra baktığımızda bir kere DNA'da pürin nükleotitleri ile pirimidin nükleotitlerinin sayıları da birbirine eşittir. Pürin dediklerimiz hangileri? Adenin ve guanin. Sitozin ve timin ise hangisi olmuş oluyor? Bunlar da pirimidinler olmuş oluyor. Demiş ki %50 oranında pirimidin bazı vardır. Yani sitozin ve timin. İkisinin oranını topladığımızda sitozin ve timini ne yapıyor? %50 yapıyor. O zaman bu da doğru olmuş olur. Gelelim A'ya. Üçlü hidrojen bağ sayısı ikili hidrojen bağ sayısından fazladır. Evet. DNA'mızda kaç tane nükleotit olursa olsun fark etmez. Nihayetinde daima guanin ve sitozin sayısı adenin ve timin sayısından fazla. Adeninlerle timinler arasında ikili, guaninlerle sitozinler arasındaysa üçlü hidrojen bağı bulunduğu için üçlü hidrojen bağ sayısı daima bu DNA için ikili hidrojen bağı sayısından fazladır. A da doğru. D'de ise demiş ki 100 tane nükleotit içerir. Biz bunu bilemeyiz. Çünkü bize sayı değil yüzdelik oran vermiş. Dolayısıyla D seçeneği doğru olabilir, yanlış da olabilir. Evet, yukarıdaki grafikte ultraviyole ışık etkisiyle 3 kurbağa türünde larvaların yumurtadan çıkabilme oranları verilmiştir. Grafiğe göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Şimdi grafiğimizi inceleyelim. 3 tane tür varmış. Birinci tür, ikinci tür, üçüncü tür. Mavi grafikler ultraviyole ışığın olduğunu, yeşil grafik ise olmadığı durumu bize ifade ediyormuş. Şimdi yorumlayalım. Birinci tür ultraviyole olsa da olmasa da ne olmuş? Bir oranında, yani %100 oranında larvalar yumurtadan çıkmış. Fakat ikinci türe geldiğimizde ikinci türde ultraviyole ışık varsa daha fazla sayıda yumurtadan larva çıkmış. Aynı şekilde üçüncü tür için de böyle. Yani ultraviyole ışığın olması demek ki tür 2 ve tür 3 için olumlu etki yapmış. Birinci tür içinse olumlu ya da olumsuz herhangi bir etkisi yok. Her durumda yumurtalardan larvalar çıkmış. Biz ne arıyoruz? Doğruyu arıyoruz. 1. Ultraviyole ışınlar birinci türün yumurtadan çıkabilme başarısını etkilememiştir. Doğrudur.
Ultraviyole ışınlar ikinci ve üçüncü kurbağa türünde yumurtadan çıkabilme başarısı üzerinde olumlu etki yapmıştır. Evet, baktığımızda ultraviyole ışığın olması durumunda daha fazla sayıda veya oranda yumurtadan larva çıkmış. Bu da doğrudur. 3. En az yumurtlama ikinci türde olmuştur. Şimdi bu bize oran veriyor yine. Yani kaç tane yumurta oluşturduklarıyla alakalı yukarıdaki grafikte herhangi bir bilgi yok. Sadece şu var. Ortamda x tane yumurta var. Hangisinin az, hangisinin çok olduğunun da önemi yok. Belki tür 2'nin 15 yumurtası var. Tür 3'ün 30 tane yumurtası var. Belki de tam tersi. Ama ultraviyole ışığın olması ve olmaması durumunda yumurtadan çıkan yavru sayısı sadece değişmiş. Burada diyor ki en az yumurtlama ikinci türde olmuştur. Buna yukarıdaki verilerden ulaşamıyoruz. Kesinlikle yanlıştır demiyoruz. Olabilir, olmayabilir ama buradan çıkartabileceğimiz bir veri yok. Ondan dolayı kabul etmiyoruz. Cevabımız 1 ve 2 Denizli.